Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Ufuk Budak'la oynuyoruz. Bakalım Ufuk Budak'ın takımında herhangi bir değişiklik var mı? Daha önce oynamıştık. dört bin yedi yüz elli dört gücünde bir takımı var. Orta sahası e, güçlü bir oyuncu Aubameyang'ı görüyorum. doksan yedilik Aubameyang'ı fullleyememiş gibi görünüyor. Aubameyang doksan dokuz oluyordu diye hatırlıyorum. Güzel bir takımı var. Orta sahada Beckham'ı var. Orta sahada üstünlük onda gibi gözüküyor ama bakalım şans da yanımızda olursa kazanmayı istiyorum. İnşallah kazanırız. Gollü bir maç olmasını istiyorum. Hak eden kazansın. Sistemimiz, ikimizin de sistemi aynı arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla o yüzden orta saha mücadelesi olarak geçeceğini tahmin ediyorum. Bakalım sonuç ne olacak? Direkt dikine oynadı Aubameyang'a doğru. Aubameyang'ın doksan dokuzluk hızı var. Onu kullanmak istiyor büyük ihtimalle. Mbappe ile topu kaptırdım. Ronaldo Aubameyang'a verdi. Vidal alabilir mi? Alamadı. Şöyle ortaya Busquets'i gördüm. Busquets'ten Vidal'e tekrar ama Kante girdi araya. Kante'den Ronaldo'ya. Aubameyang gördü. O pası geçseydi gol olma ihtimali çok yüksekti. Pası son anda şansa engelledim. Henüz ileriye çıkamadım. Şöyle sakince oyunu açalım. Messi'yi gördüm. Messi oyalama topu. Evet, Ronaldo aldı topu. Ronaldo'yu indirecektim. Ronaldo kaçtı oradan. Orada ikili sıkıştırma yaptım. İçeriye dönerse çok tehlikeli olur ve çok baskı yediğimiz dakikalarda golü yedik arkadaşlar. Çok baskı yemiştik zaten. Ronaldo'yla golü yedik. Henüz ileriye çıkamadım. Henüz oyun dahi kuramadan golü yedik. Şöyle Aubameyang'ı Mbappe'yi görmek istedim ama Van Dijk var orada. Aubameyang uzun bir top. Orada offside yok mu? Arkadan çıkmış. Hızını kullanmış. Offside yok. Orada önünü kestim. Kante'de kaldı top. Bakalım çıkabilecek miyim şimdi? Ronaldo'yu gördüm. Ronaldo Messi'ye. Şöyle yan tarafa açtım oyunu ama Messi'nin attığı pasa bakar mısınız Allah aşkına? Pası direkt Ronaldo'nun önüne yuvarladı. Sanki Ronaldo'ya pas verecekmiş gibi. Şöyle uzun vuralım. Kime gitti top? Mbappe'ye gitti. Kafayı vurur orada. Ama orada Van Dijk var ama vurdu. Ronaldo'ya geldi. Ronaldo topu sakladı. Pası veremedi. Cambiasso topu kesti. Yılların tecrübesi Cambiasso. Şöyle Messi. Messi'den güzel bir pas. Mbappe'ye vurursa kalecinin gözüne vurur topu. Şunu iptal edelim. Geriye pası verip güzel orta gol getirir. Güzel orta gelmedi. Bir orta daha deneyeceğim. Bu sefer kanada açtım topu.
İleriye bir pas. Messi'ye. Messi'den Hernandez'e. Hernandez'den güzel hareketler ama iki kişi arasında kaldı. Oradan uzaklaştırdı topu. Ramos alabilir mi topu? Ramos'la kaydık ama boşa kaydık. Evet, delikle Aubameyang'ı keseceğim orada. Evet. Son anda kestim ve topu aldım ve faul verdi orada. İlk pozisyonda faul yoktu ama ikinci pozisyonda faul verdi. Henüz e, bir tane atak yapabildik. Onu da kalecinin üstüne vurdu Mbappe. Messi ile serbest vuruşu kullanıyor. Oradan gol olma şansı çok zor. Çok açı çok dar çünkü. bir sıfır yenik durumdayız. Şöyle biraz toparlanmam lazım. Sağ tarafa doğru oynadım. Klostermann'a doğru gitti top. Tekrar ona vereceğim. Orada hata istemiyorum. İçeriye doğru girdik. Mbappe. Mbappe biraz yavaş kaldı. Van Dijk. Van Dijk'ten henüz geçemedik. Şurada delikle aldım topu. Orada hata yok. At. Evet. Neredeyse Aubameyang'a gol pası veriyordum. Neredeyse gol pasını verecektim. iki sıfır olacaktı ama şansa önünden geçti top. Şöyle dikine Mbappe'ye. Kanadı gördüm. Duvar pasına girdim. Geçer mi oradan? Geçti. Bu sefer at onu. Evet. Bu sefer attı onu dedi. Dışarıya attı. Pozisyonların tekrarlarını görelim. Ufuk, ufuk, ufuk. Pozisyonun tekrarlarını görelim. Duvar pasına girdim ama duvar pasını değerlendiremedi. Topu dışarıya vurdu. Orada Messi'nin önünde kaldı top. Orada uzaklaştırmamız lazım. Uzaklaştıralım. İkinci pozisyonumuzda bulduk. Yine kendi hatamızla değerlendiremedik. Uzun oynadım. Maç bitmek üzere çünkü. Orada kafa pası Donnarumma'ya geldi arkadaşlar. İlk yarı bir sıfır bitti. İki tane net pozisyon bulduk ama kendi beceriksizliğimizden değerlendiremedik. İkinci yarı en azından bu pozisyonların bir tanesini de gole çevirmek istiyorum. Bakalım gole çevirebilecek miyim? İkinci yarıya ben başlayacağım. Mbappe ile başladım. Kante'ye verdik. Kante'den yan tarafa şöyle Mbappe'yi görelim. Ronaldo orada. Ronaldo'dan güzel bir pas geçer mi? Bu sefer at onu. Yine kaleci kurtardı. Yine Donnarumma. Pozisyonları bulduk ama bitirişlerde arkadaşlar, bitirişlerde beceriksiziz şu anda. Ya beceriksiziz ya da kaleci kurtardı. Şöyle Messi'yi gördüm. Geçmedi top son anda. Tekrar Ronaldo da vurur. Bu sefer çok kötü vurdu. Ronaldo'dan beklenmeyecek bir vuruş. Neredeyse topu kaleciye yuvarladı. Çok pasif bir vuruş yaptı. Oradan iyi vururdu aslında ama bu sefer vuramadı. Delikle topu Vidal'e doğru uzaklaştım. Alırsın onu. Evet, Vidal aldı. Ronaldo. Ronaldo'dan Mbappe'ye. Mbappe'nin önü boş. Orada bir omuz darbesi yedi. Ronaldo'yu tekrar gördüm. Oradan vuracağım ama delik araya girdi.
Baskı kurduk. İlk yediğimiz golden sonra baskıyı kurduk arkadaşlar. Kontra atakla gol yemememiz lazım. Araya kaçırmayacağız. Klostermann'la direkt uzaklaştırdım. Alexander Arnold'a gitti. Orada çalacağımız bir top tehlike yaratabilir. Son anda pası verdi. Aubameyang'la döndü. Hızlıca Ronaldo'yu gördüm. Ronaldo'dan Mbappe'yi görmek istedim ama kötü bir top. Oradan oraya ara pası gitmez. Aubameyang arkaya kaçırdı. Hernandez kaçır, kaçırma onu. Orta gelmesin. Gel delik kafayı vurman lazım. Güzel. Cambiaso'ya açıldı. Kalecimiz çok harika bir kurtarış yaptı. Çünkü önü kapalıydı. O topu kurtarması biraz zordu. Şöyle takımımızda biz de bakalım. Mbappe bayağı yorulmuş. Bugün de verim alamadım ondan. Ve gizli golcümüz Rashford'u koydum. Şöyle hücumu biraz canlandıralım arkadaşlar. Vidal iyi durumda şu anda ama maç bitmek üzere. De Jong'u koyacağım arkadaşlar. Takım ruhumuz biraz düştü ama olsun. En azından bir gol bulmak istiyorum. bir sıfır yenik durumdayız. Bakalım bir gol bulabilecek miyiz? Alexander Arnold'la korneri kullanıyor. Dakika altmış sekiz değiştirdi kornerciyi. Beckham'a mı geçecek acaba? Evet, Beckham'a geçti. O da Rashford'u oyuna koydu. Güzel bir orta ama kaleci sektirmedi. İleride bir kişi var. O da Rashford. Rashford'a doğru doldurdum arkadaşlar. Rashford indirirse tehlike yaratabiliriz. İndirdi. Kaçtığını gördüm. Evet, gizli golcümüz Rashford geldi. Kendi atacak onu ama çok içeri girdim arkadaşlar. Pas verecektim orada. Yanlış yaptım. Açıyı, açıyı daraltayım dedim ama çok kötü bir pas verdim orada. Evet, Bruno vurursun. Son anda araya girdi. Ronaldo vurdu. Yine kalecinin kapattığı <laughs> köşeye vurdu. O kadar pozisyon kaçırdım ki arkadaşlar. Günün ilk maçı herhalde. Henüz daha alışamadım. Şu duran topçumuzu Bruno Fernandes'le kullanalım. Çok pozisyon harcadık. Sadece golü bulamadık. Joao Felix oyunda. Karşı tarafta şuradan kaleci sektirir mi? Sektirmedi. Donnarumma pasını verdi. Uzun oynadı. O topu kestim. De Jong alabildi mi topu? Aldı. Rashford'u gördüm. Rashford'dan tek pas atmadı. Yine uzun oynadı. Geçti orada. Van Basten. Van Basten çok iyi geçti. Duvar pasına girdi. İndiremedim ve golü yemek üzereydim. Kalecimiz kurtardı. Kötü bir vuruş yaptı orada. Şöyle uzaklaştıralım. Son dakikalar. Son dakikalar. Taç bizim orada. Kante ile taçı kullanıyorum. Şöyle hemen oyna. Hemen oynadım Ronaldo'ya doğru. Ronaldo kontrol etti. İçeriye doğru bir pas verdi ama Rashford'a top gelmesi imkansızdı.
Uzun bir top yine geçti mi? Kaleci çıktık ama arkadaşlar geç kaldım kaleciyi çıkartmakta. Uzun topla golü yedim. O kadar gol kaçırdım ki iki sıfırda yenik duruma düştük. Güzel bir maçtı. Bayağı pozisyonlu bir maçtı ama maçı kaybettik maalesef. Yapacak bir şey yok. Güzel maçtı. Ufuk'u tebrik ediyorum. Kante'ye oynadı. Dakika doksan. Son dakikalar geldi. Tekrar döndü Van Basten'e. Van Basten vurursa atar arkadaşlar. Kaçırmaz. üç sıfır oldu. Zaten maç bitmişti. üç sıfır oldu. Ufuk'u tebrik ediyorum arkadaşlar. Ee, güzel bir maç çıkarttı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.